Efendim devam ediyoruz beraberliğimize bu sabah programında. Şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Sabah sabah hepimize ilaç gibi gelecek. Pelin Hazer bizlerle. Günaydın hocam, hoş geldiniz. Klinik psikoloğumuz.
Günaydınlar.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizi gördük, daha iyi olduk hocam. Şimdi hemen hızlıca konuya girelim, başlayalım. Son zamanlarda biz bu konuları işledik ama bir kez daha işlemek istiyorum, üzerinden geçmek istiyorum. Son günlerde haberlere yansıyan çocukların, ergenlik dönemindeki çocukların okullarda yaşadığı sıkıntılar var. Bir kız öğrencinin başka bir kız öğrenciyi dövmesi, işte bunu sosyal medyada paylaşması, Ee, okullarda yaşanılan e, kavga gürültüler, bu akran zorbalığını konuşalım istiyorum ben. E, aileler, aileler neye dikkat etmeli? Akran zorbalığı, yani bir çocuk neden zorbalık yapar? E, buna neden ya da zorbalık gören bir çocuk buna neden sesini çıkarmaz? Bunların hepsini konuşacağız şimdi. Peki hocam, ergenlik dönemindeki çocuklara e, nasıl yaklaşmak gerekiyor? Buradan bir başlayalım, zorbalığa doğru ilerleriz diye düşünüyorum.
Ee, belki de öncelikle zorbalık nedir kısmından başlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda giderek e, artmaya başlayan bir durum.
Tamam, buyurun.
Klinik anlamda da bize başvuru sayısında özellikle ergen gruplarında e, çok fazla sayıda başvuru olmaya başladı. E, bu akran zorbalığı dediğimiz şey aslında şu an günümüzde fiziksel bir zorbalığın yanı sıra psikolojik ve siber anlamda, yani internet üzerindeki bir zorbalığa doğru e, bir geçiş göstermekte. Şimdi fiziksel zorbalık dediğimiz şey e, aslında bir kişi veya birden fazla kişi tarafından e, ergen çocuğun e, işte eşyalarına alıkonulma, küçümsenme, dışlanma, alay edilme veya işte fiziksel anlamda bir zarar verme gibi boyutları içerirken e, psikolojik anlamdaki zorbalık e, çocuğu daha çok e, sistematik bir şekilde e, belki fiziksel özelliklerinden, belki e, duygusal noktada eksik gördükleri yerlerden uyguladıkları zorbalık biçimi oluyor. E, siber zorbalık dediğimiz şey de e, internet üzerinde çocukların kendi aralarındaki konuşmalarının işte görüntülerini alıp birbirleri üzerinde e, uyguladıkları bir e, zorbalık türü ve işte oradaki gönderilen bazı fotoğraflar üzerinden e, arkadaşlarına yaptıkları bir zorbalık biçimi diye tanımlayabiliriz.
Hı hı hı. Peki hocam, e, çocukların hani siber zorbalıkta e, bahsettiniz diye aklıma geldi. İnternetin bu zorbalıkla alakalı olarak e, etkisi var mı?
Dijital ortamların etkisi var mı?
Kesinlikle. Yani burada, eee, yani kontrolü sağlayamadığımız bir ortam hâline geldi internet kullanımı. Yani, eee, çocuğun dış dünyadaki, işte, arkadaşlarının sana bir şey, eee, ikram ettiği zaman onları, işte, kullanma gibi şeyler söylerdik önceden ama şu an internet üzerinden kendi bedenini, kendi fikirlerini, kendine dair özel olan şeyleri paylaşma şeklinde artık, eee, geri dönüşler verilerek bunun önlemleri alınmaya çalışılıyor.
Hı.
Ancak çocuklar bunları yapmadığı takdirde, o paylaşımları yapmadıkları takdirde dışlanabiliyorlar. Şimdiki zorbalık türü birazcık daha oraya kaymış durumda.
Hmm. Peki ne yapacağız? Yani aileler size geldiklerinde ne tür şikayetlerde geliyorlar? Ee, son zamanlarda e, çok fazla e, danışan oluyor dediniz ya, ona istinaden soruyorum. Ne diyorlar mesela size?
Hı hı. Şimdi bir de bu zorbalığın fark edilme süreci de aslında bizim için çok kıymetli oluyor. Çünkü hemen fark edilemeyebiliyor.
Hı, mesela nasıl, nasıl hocam?
Yani ailelerin öncelikle
Nasıl fark edilmiyor? Yani çocuk, e, insan çocuğunu tanımaz mı?
Evet.
Nasıl fark edilmiyor?
Çünkü, eee, çocuk da aslında, eee, ilk etapta bu zorbalığın ne olduğunu bilmediği için bunun zorbalık olduğu kısmını anlamaya çalıştığı bir evre olabiliyor. Yani fiziksel zorbalık zaten direkt görülebilen, işte, vücutta birtakım, işte, kızarma, morarma gibi tepkilerin sonucunda, hani, görülen, eee, zorbalık biçimi ama bunun dışında, yani eğer sözlü olarak, psikolojik olarak bir zorbalık türü varsa çocuk ilk önce buna adapte olmaya çalışıyor ama bizler aileler olarak bunları nasıl anlıyoruz kısmına bakacak olursak çocuk, eee, normalde okula gitmeye hevesliyken okula gitmek istemeyebiliyor.
Hı.
Görünmez olmak isteyebiliyor. Yani iştahında birtakım değişiklikler oluyor. Okula giderken bedeninde somatik olarak ağrılar hissetmeye başlıyor. Yani baş ağrısı oluyor, mide bulantısı oluyor. Yani okula gitmeye dair ki motivasyonu düşüyor. Derslerine dair motivasyonları düşüyor.
Hmm.
Okula servisle gidip geliyorsa mesela, hani, servise binmek istemiyor ve bu olay diyelim ki serviste gerçekleşiyorsa gibi. Yani normal akışta aslında çocuğun işlevsel bir şekilde devam ettiği özelliklerde birtakım değişiklikler olduğu zaman aile burada bir şüphelenmeli. Yani bu şüphelenme sonucunda da çocuklar, yani ergenlik dönemine geçtikleri zaman kişisel hayatlarına dair pek fikir vermek istemedikleri için bir şey olmadı, yok bir şey, ben hallederim gibi şeyler söyleyebiliyorlar.
Hmm.
Ancak öyle bir noktaya geliyor ki yani çocuk artık devam edemiyor. Yani oraya gidemiyor, o insanlarla karşılaşmak istemiyor, arkadaşlarıyla karşılaşmak istemiyor.
Hı hı. Evet.
O noktada ya okuldaki bir rehberlik sistemi devreye giriyor ya bir öğretmen devreye giriyor. Aileyle işbirliğine girerek bizim kliniğimize gelmiş oluyorlar.
Anladım, anladım. Peki hocam mutlaka yani düz mantık şöyle bir düşündüğümüz zaman sade vatandaş olarak ben mesela kimler akran zorbalığı yapar?
E, zorbalık hangi çocuklar zorbalığı yapar diye düşündüğümüzde şöyle düz mantıkta baktığımızda şiddete eğilimli çocuklar, şiddet gören çocuklar, ailesinde şiddet olan çocuklar e, olması e, olası diye düşünüyorum ben. Peki bu zorbalığı e, gerçekleştiren çocukların başka yaşam özellikleri var mıdır? Yani birdenbire ortaya çıkmıyordur herhalde bu ya da birdenbire mi çıkıyor?
Eee, yok, dediğiniz gibi genellikle bu çocuklar ev içerisinde de zorbalığa maruz kalan çocuklar olabiliyor. Yani zorbalık yapan çocuklar daha çok zorbalığa maruz kalan çocuklar oluyor. Ancak bu çocukların da, eee, kliniğe gelen, eee, bir, eee, bölümü var. Eee, bu çocuklara baktığımızda da aslında altta çok ciddi bir korku yatıyor.
Hı hı hı.
Yani çok enteresan geliyor baktığımızda, hani eğer öyle bir korku varsa neden bir başka arkadaşı üzerine o zorbalığı uyguluyor diye düşünüyoruz.
Hı.
Ama çocuk ev içerisinde korktuğunda, eee, kendisini bu sefer güçlü pozisyonda hissetmeye çalışarak aslında o ailede kendisini onarmaya çalışıyor.
Hı.
Bak ben de dışarıda güçlüyüm, sen benim üzerimde o zorbalığı uyguluyorsun ama bak ben güçsüz değilim kısmını kanıtlamak için bazen gidip arkadaşlarına zorbalık yapabiliyor maalesef.
Evet. Evet, evet. Bir, bir siz böyle anlatırken aklıma bir e, kare bir görsel geldi. Hani bir baba, bir anne, bir çocuk ve bir evde işte minik bir dostları, bir kedi köpek var. E, öyle bir işlemişler ki işte baba anneye şiddet e, uyguluyor. Anne dönüyor çocuğa, çocuk dönüyor işte e, evdeki kediye köpeğe. Gerçekten de bu iş böyle ilerliyor herhalde. Yani kim neyden e, neden bu kadar çok olumsuz anlamda etkileniyorsa aynı olumsuzluğu dönüp dolaşıp başkasına istemediği halde bir şekilde belki de bir dürtüyle başkasına yapabiliyor. Peki hocam şimdi bu akran zorbalığına maruz kalanlar ya da bu akran zorbalığında işte zorbalık yapan çocuklar için bu çocuklarımız bizim daha ortaokul lise çağındaki çocuklarımız. Yani ergenlik döneminde yeni girmiş, daha kimliği, karakteri, kişiliği oturmamış, kendini hayattaki yerini daha belki hiç daha sorgulamamış. E, hayatın daha baharında çocuklarımız yani, yani ergenlik dönemindeki çocuklarımız. Bu çocuklarımızda da bizde yetişkinlerde olduğu gibi görülebilen psikolojik rahatsızlıklar olabilir mi? Mesela ağır ilaçlar kullanabilirler mi? Hastaneye yatma süreçleri olabilir mi? Mesela bir bipolar, bir borderline, ne bileyim işte pasif agresif kişilik bozukluğu, psikopatlık gibi e, hastalık başlıkları e, yetişkinlerde görünen çocuklarda da görülür mü? E, ya da yetişkin olduklarında bu isimlere sahip olanlar aslında çocukların çocukluklarında, ergenlik dönemliklerinde bu, bu tarz davranışları yapan kişiler mi? Anlatabildim değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, çok güzel bir soru bence. Ee, burada, e, bu çocukların zorbalığa uğradığını fark etme sürecimiz de aslında çok ilişkili.
Hı.
Çünkü çocuk sistematik bir şekilde uzun süre maruz kalıyorsa bu duruma, e, Dediğim gibi biraz önce iştahında belirgin bir azalma, dikkatinde belirli bir azalma gibi bir takım e, semptomların sonucunda e, genellikle bu çocuklar depresyon sürecine girebiliyorlar. Bu depresyon sürecinin de e, riskli tarafı intihara götürebilen bir boyutu.
Hı hı.
Yani bu en önemli kısmı bence. E, çünkü göz ardı edilebiliyor.
Hı hı.
Yani bir çocuğun depresyonda olduğu kısmını tespit etmek de her zaman kolay olmayabiliyor. Çünkü bazı çocuklarda da e, çok sakinken birden çok yoğun kahkahalar atma, çok yoğun enerjik bir e, ruh haline girdiği zaman aile bu dönemde fark edemeyebiliyor. Yani bizim çocuğa bir şeyler oldu ve çok mutlu deyip üzerinden geçebiliyor ama aslında bu da bazen bir depresyon karşımıza çıkabiliyor ve dediğim gibi dikkate alınmazsa intiharla sonuçlanabiliyor.
Hı hı.
Yani buradaki maruz kalma kısmı da ilerisindeki kişilik bozuklukları kısmında etki edebilir ama sadece bu e, yeterli bir neden değildir ama altyapı için e, çok önemli bir zemin oluşturabilir.
Peki e, hocam yani çocuğun depresyon depresyonda olduğunu nasıl anlayacağız? Yani gerçekten hani dediniz ya fark edilme süreci biraz geç olabiliyor diye. Yani anne baba çocuğuyla sürekli bir ilişik, e, bir bağ e, durumu mu olacak? Şimdi anne çalışıyor, baba çalışıyor. E, çocuk ergenlik döneminde muhtemelen daha yeni yeni e, zaten varsa bir bakıcısı ayrılmıştır ya da ona bakan biri varsa evden ayrılmıştır, kendi haline bakabilecek, kendi başına bakabilecek yaşa gelmiş oluyorlar sonuçta ama anne baba çalışıyor, çocuk evde tek, o bir yalnızlık süreci söz konusu. Nasıl anlaşılır? Yani çocuk depresyon belirtileri yetişkinlerde görüldüğü gibi mi görülüyor mesela çocuklarda da?
E, bence çok kıymetli bir soru bu. E, yani ergenlik dönemi aslında çocukluktan çıkışın e, en net hali gibi diyebiliriz. Yani bu durumu çocuğun aile ifade edebilmesi için çocuklukta aslında o ilişkilerin sağlam atılmış olması gerekiyor.
Hmm.
Yani çocukların e, küçüklüğünden itibaren aileye ne olursa olsun anlatabileceği kısmındaki iletişim tarzı gelişirse ergenlik kısmında da bu kısmi ölçüde devam edebiliyor. Yani ergenlikte tabii ki de birçok şey daha çok işte yaşanmaya, arkadaşlarla yaşanmaya dönüşebiliyor.
Hı hı.
Ama ailenin e, yani her gün okuldan e, geldikten sonra, anne babanın da işten geldiklerinden sonra bir iletişimleri mevcutsa çocuk burada da kendisini ifade edebileceği bir kanal olabiliyor. Yani canım sıkkın ama anlatmak istemiyorum diyebiliyor mesela.
Hı hı.
Ama e, anne babaya burada çok önemli bir rol düşerken okuldaki öğretmenlere de çok büyük bir rol düşüyor burada. Yani akran zorbalığı çünkü e, en başında da programın en başında bahsettiğimiz gibi çok fazla sayıda artmaya başladı. Yani okuldaki rehberlik öğretmenlerinin öğretmenlerle işbirliği yaparak zorbalığın ne olduğunu, Zorbalığa uğradıkları zaman çocukların ne yapmaları gerektiği, yani hatta utanmamaları gerektiği, bunu yaşadıkları zaman, çünkü o sırada çocuk farkına varmıyor ki, yani, eee, farkına vardığı zaman çözüme ulaşma noktasında da utanıyor.
Evet. Tabii, evet.
Çünkü hangi çocuk ben şiddet görüyorum ya da işte zorbalığa maruz kalıyorum diyebilir ki? Bu ço-, çünkü o grup arasında güçsüzlük olarak düşünülebiliyor. E şimdi güçsüz olunan bir şey de o dönemde paylaşılması en zor olan şey. Ama okuldaki rehberlikler tarafından, öğretmenler tarafından bu açıklandığı ve bunun söylenebildiği kısmı normalize edildiği zaman çocuk direkt gidip yani evet bu yapılan şey yanlış, ben bunu kabul etmiyorum, lütfen bana destek olun kısmına geçebiliyor. Yani burada okuldaki rehberlik öğretmeninin, okuldaki öğretmenin ve gerekirse de ki bence gerekli tüm ailelere yani, e, bu zorbalığın anlatılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani okulla veli arasında,
O zaman aile de bu belirtileri,
değil mi? Yani veli veli ile okul arasında bir veli, özür dilerim hocam kestim ama anlayamadım son dediğinizi.
evet, aile de bu belirtileri gözlemlemeye açık oluyor.
Okulla e, veliler arasında bir e, bağ olsun ki en azından bu konuyla alakalı olarak aileler bilgilendirilsin. Çocukların takibi daha mı kolay olur diyorsunuz siz?
Kesinlikle. Çünkü aileler de bilmiyor ki şu anki zorbalığın ne olduğunu. Yani önceden okul çıkışlarında işte, e, sıkıştırma, yani zorbalık sadece bu olarak biliniyordu ama şu an o kadar geniş bir türevi var ki yani siber kısmı kesinlikle aile bilemiyor.
Hmm. Evet. Tabii tabii.
Yani bir fotoğraf kısmında aile en son, yani çocuk o bazen o gönderilmesi istenilen fotoğraflar tüm okula yayıldıktan sonra, çocuk intihar kısmına sürüklendikten sonra ailenin haberi oluyor. Çünkü seni ailene söyleriz demek de bir zorbalık türü ya şu an.
Tabii tabii.
Yani çok da yaygın.
Tabii.
Halbuki aile bunu öğrendiği zaman çocukların arkasında durabiliyorlar. Yani ama bu olmadan önce de çocuklarının gerekli güvenlik önlemlerini sağlayabilecekleri bir ortam yaratabilirler ama aileler bilmiyorlar ki.
Evet.
Yani o teknolojinin şu an nasıl bir boyuta ulaştığını kestirmekte çok zorlanabiliyorlar açıkçası.
Tabii tabii aramızda inanılmaz bir çağ var. Yani Z kuşağı diye tabir ettiğimiz çağ ile dijital bir dünyaya doğan bir e, gruptan bahsediyoruz. E, dolayısıyla yetmişlerin, seksenlerin, e, doksanların belki yeni yeni anne babası var karşımızda. Dolayısıyla e, arada bir çağ var hocam, ister istemez e, kestiremiyor olabilir aileler yani. Doğru söylüyorsunuz. Peki depresyon demişken madem öyle bu yaşlarda başlayan depresyon e, ömürlük olabilir mi hocam? Yani depresyon ömür boyu sürebilir mi?
Burada destek alınması çok önemli bir şey. Çünkü de, burada destek alınmadığı zaman çocuk buradaki şiddeti normalleştirebilir.
Hmm.
Buradaki şiddet normalleşirse ilerisinde seçebileceği partnerler de buna dair bir partner seçimi de olabilir.
Hmm.
Yani Eee, o arkadaş çevresini çünkü tanışacağı arkadaş, eee, partner çevresine de dönüştürecek ve işte onu belki de aşağılayan, küçümseyen, eee, belki ilerisinde şiddet uygulayabilecek bir partner seçimine geçtiği zaman oradaki evlilik sürecine dikkate aldığımızda bu depresyon süreci kronik bir versiyona dönüşebilir. İşte o kronik versiyona dönüştüğünde de, eee, ilaç desteği, psikoterapi desteği çok daha, eee, üzerinde çalışmamız gereken bir sürece dönüştürebilir.
Hmm. Evet. Evet, evet. Bunu niye sordum biliyor musunuz hocam? Şimdi şöyle düşündüğümüzde on üç on dört yaşlarında ergenlik dönemine başlayan, gir-, girmiş olan bir çocuk daha kimliği oturmamış, karakteri oturmamış. Yani, e, hani daha yeni yeni kendisini keşfedip tanıyan bir insandan bahsediyoruz. E, bu süreçte böyle şeylere maruz kalıp ya da bazı insanları maruz bırakıp sizin de söylediğiniz gibi etrafında sürekli, e, zorbalık görüp ya da, e, gösteren insanlarla olan bir arkadaşlık birlikteliğinde e, karakter ve kişilikte oturmadığına göre dolayısıyla bir depresyona girme süreci varsa eğer onu kanıksayıp benimseyip hep öğrendiği duyguya yeniden gidip sarılacak. Yani onun mutluluğu belki onun ağlamasında, e, onun mutluluğu belki şiddet görmesinde. Çünkü e, tanı, söylediğim şeyler çok uçmuş gibi gelebilir ama bunu yaşayan insanlar var. Yani alışkın olduğu duyguya gidip sarılıyor. E, alışkın olduğu duyguda kendisini daha benliğini yeni oturtan bir çocuk için e, çok normal geliyor. Biz, bizim için değil tabii ki, normal insanlar için değil ama onun için öyle. Ona, onu seven, ona saygı gösteren e, insanları istemiyorlar yanlarında. Yani e, daha çok onları aşağılayan, onlara saygısızlık yapan, değersizlik e, göstergesinde bulunan, yani onlara kıymet vermeyen e, insanlardan uzak durmak gerekir ya normal şartlarda. Bu tarz çocuklar gidip onlara sarılıyorlar yetişkinlik zamanlarında.
Aaa, çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü, eee, bir de şu an zorbalığın bir türü var. Üzerinde çok konuşulmayan bir türü. Eee, ergenlik döneme giren, ergenlik dönemine giren şu anki nesilde bedensel algılara dair çok ciddi bir kaygı var. Çünkü sosyal medyada gördükleri o beden algıları, eee, gerçekte de öyle olmaları gerektiği düşüncesini ortaya çıkartıyor ve bu da kendi aralarında bir alay, bir zorbalık konusu olabiliyor.
Evet.
Çocuğun beden algısı zaten, yani bedeni ergenlik döneminde değiştiği için, eee, o normlara göre bir bedeni oluşması gerektiğini de düşünüyor ve onlara göre de olmadığını düşündüğü zaman, yani hem dışarının zorbalığı hem ergenin kendi bedenine uyguladığı zorbalıkla birleşince işte burada da çok ciddi bir kaos ortaya çıkıyor.
Evet.
Çünkü burada atılan temeller de ilerisinde yine partner seçimi olsun, kendi beden algısı olsun, kendi bedenine verdiği o değeri, o saygıyı, e, yine göstermeyen kişilere doğru, e, gidebildiği zaman bu sefer ciddi şekilde yeme bozukluklarıyla karşımıza çıkabiliyor.
Tabii.
Bu Anoreksi olabiliyor, bulimi olabiliyor.
Tabii.
Yani, eee, ciddi şekilde zayıflama, yediğini çıkarma gibi, eee, sonuçlara yol açabiliyor. Bakın bu da zorbalığın bir, eee, başka önemli versiyonu ve günümüzde de çokça yaygın bir türü.
Başka bir boyutu. Doğru doğru. Tabii tabii. Yani o dönemlerde düşünsenize, hemen bir geçmişe gidelim. Yani çok da fazla gitmiyoruz. E, Hemen şuralarda. <laughs> Bizim için ergenlik dönemi hemen <laughs> şurası.
<chuckles>
Şöyle bir dönüp baktığımızda yüzümüzde falan sivilceler çıkıyordu. Nasıl sinirlerimiz, moralimiz bozuluyordu. Şimdi baktığımız zaman internette, e, sosyal medyada e, nereye geleceğim diye sorarsanız hocam, bu e, estetik yaşı da düştü ya lise çağlarına kadar. Oraya geleceğim. Çocuklar internet üzerinden çok etkileniyorlar. Arkadaşlarının da işte bedenleri üzerinden kendileriyle beraber dalga geçmesinden e, kaynaklanan nedenlerle gidip dövmeler yaptırıyorlar, saçma sapan e, gidiyorlar estetik için e, başvuruda bulunuyorlar, aileleriyle hani e, onları sıkıştırıyorlar, annesine babasına işte sürekli bir mutsuzluk hakim. Dolayısıyla burada bence çocuklarımızın e, anne babalar olarak tabii ki çok bilinçli anne ve babalarımız hem iş hayatında çalışıyorlar hem de e, dünyanın getirisine ve götürüsüne hakimler. Dolayısıyla e, son birkaç dakikamız kaldı hocam bu arada. Hani hemen toparlayıp soracağım. E, dolayısıyla çocukların kendileriyle barışık olarak yaşamaları noktasında birkaç cümle eder misiniz bize? Yani çocuklarımızı biz internetin bu algısından nasıl korumalıyız? E, neler yapmalıyız, nerelere başvurmalıyız? Çünkü bazen anne babanın tek başına hareketi yeterli olmayabilir.
Eee, burada belki şu çok kıymetli, sosyal medyada gördüğümüz her şey gerçek değil.
Hı hı.
Yani bunu çok sıkça vurgulamamız gerekiyor. Çünkü, eee, orada yapılan filtreler olsun, orada yapılan, işte, oynamalar olsun, eee, bu da ergenlerin dışarı çıkması noktasında bir engel oluşturabiliyor. Çünkü orada yaptıkları filtrelerle koydukları fotoğrafla gerçek hayattaki bedenleri arasında bir fark oluştuğu zaman, dışarıdaki arkadaşlarının yanına çıktığı zaman, "A, o to o fotoğraftaki kişi sen değilsin, bence estetik yaptırman lazım ki anca o fotoğrafa dönüşebilesin." gibi baskılar da, eee, bir gerçeklik yanılgısına yol açıyor.
Değil mi?
Ama bununla ilgili çok güzel hesaplar da artık yapılmaya başlandı, kurulmaya başlandı. Yani bu ünlülerin, modellerin de aslında filtre kullanarak videolarda dahi zayıflayabildiği kısmını belki de göstermek, buna dair örnekler göstermek, yani onların her zaman gerçek olmadığını da çocuklara özellikle vurgulamak ve göstermek oldukça önemli olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Ee, yeniden görüşmek üzere. Çok sağ olun katıldığınız için. Çok güzel bir konuydu. Teşekkürler. Yeniden daha güzel konularda görüşelim inşallah.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Görüşürüz. Teşekkürler. Teşekkürler.